Bültenimizi burada noktalıyoruz ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik soruları cevaplıyor sayın seyirciler, izliyoruz.
Katılımıyla bir çalışma yaptık, gerçekleştirdik. Alternatifler var. Personel sistemimizde bildiğiniz gibi parçalı bir yapı var. Özellikle sözleşmeli personele baktığınız zaman 6 gruptan oluşan sözleşmeli personel var. Bunlar nasıl derlenip toparlanabilir şeklinde bir çalışma. Bakanlar Kurulu'nda da arz ettiğimiz konu bu çerçevede. Mevcut yapıyı bütünüyle ayrıntılı bir şekilde Bakanlar Kurulu'na sunduk ve burada alternatifler ne olabilir konusunu değerlendirdik. Sayın Başbakanımızın da talimatı, bu konu hassas bir konu, önemli bir konu, milyonları ilgilendiren bir konu. Bu konuyla ilgili çalışmanızı sürdürün, taraflarla, sosyal taraflarla, bakanlıklar arasında çalışmanızı sürdürün şeklinde bir talimat oldu. İşin özeti bu. Özelde sözleşmelerle ilgili yerel yönetimlerdeki sözleşmelerin kadroya alınması konusunda seçimlerden önce 200 bin kişinin kadroya geçilmesi esnasında Sayın Başbakanımızın böyle bir sözün olduğu bizlere, Sayın Başbakanımıza iletilince biz de bunun değerlendirmesini yaptık. Gerçekten de böyle bir sözün olduğunu arkadaşlar bize ifade ettiler. Biz de bunu Bakanlar Kurulu'nda Sayın Başbakanımıza iletince hiçbir söz hükümet olarak ve Sayın Başbakan'ın hiçbir sözü yerde kalmadı bugüne kadar. Bunlar yerine getirildi. Bu anlamda yerel yönetimlerdeki sözleşmelerle ilgili, tabii onun tarihi, kapsamı ayrı bir olay, konusunda verilmiş sözün yerine getirilmesiyle ilgili bir sorun olmadı. Ama sistem olarak değerlendirme yapılmasının çok daha doğru olacağı konusunda şu anda belki önümüzdeki haftalarda taraflarla da ilgili konfederasyon başkanlarıyla, heyetleriyle de bir araya gelerek bu konuda bu dönem içerisinde yapılabilecek bir çalışma var mı yok mu onu sizler de zaten takip edeceksiniz.